But I can't get the things I miss. If I'm always in changing clothes, I need open my window and see.
Anjelika Akbar'la sohbetimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Evet Anjelika Hanım, müzikle devam edeceğiz demiştik. E, dört yüzden fazla eser ve besteniz varmış, doğru mu? E, <laughs> artık doğru mu diyorsun?
Doğrulayalım bunu.
<laughs> Şimdi hatalı olmaması açısından. E, bu kadar beste, hem şöyle de bir hakkınızda bir şey duydum. Yemek yaparken bile beste yaptığınıza dair.
Tabii. Fark etmez ki.
Neden olmasın falan.
Neden olmasın?
<laughs> O kadar normal geliyor ki şu an hani bizim için çok hani e,
Çok normal. Çok normal çünkü bu e, içimde taşıdığım bir şey. Bir orkestra taşıyorum içimde, düşünün. Benim fiziksel olarak ne yaptığım hiç önemli değil. Uçakta beste yaparım, rüyamda beste yaparım, yemek yaparken vesaire.
hiç fark etmiyor.
Hiç hiç fark etmiyor.
Ben e, bana ilginç gelen aslında şey oldu. Notaların rengi olduğuna inanmanız.
Aa evet.
Yani ben mesela bu renkleri nasıl nasıl görüyorsunuz?
Aa, ben görüyorum, bu inanç değil. Görüyorum işte onu, bir bulut gibi bir şey görüyorum.
Mesela sol ne renk? <laughs> Sol ne renk?
Benim için yeşil. Re sarı mesela.
La.
Oktavdan e, dolayı da değişebiliyor mesela bu arada. E, şöyle ki tabii biz tek başına eserde bir tek tek notaları duymuyoruz değil mi? Birçok nota var. O notanın birleşiminden ve hangi oktav kalın mı, e, ince mi, ona göre de renk ve e, yoğunluğu değişiyor. Sürekli olarak böyle bir gök kuşağı düşünün önümde. Aslında enteresan bir şey. Ben küçüklüğümde onu fark ettim. Benim için normal bir şeydi. Bastığım zaman görüyorum o rengi. Annem müzisyen, babam müzisyen, söylediğim zaman bak ne güzel bir sarı renk. Re. Nasıl yani dedi. Ve ben anladım ki o görmüyor. Ben zannediyordum ki herkes görüyor. O kadar basit bir, normal bir şeydi ki bu.
Normal bir şey. <laughs>
Sonra söylememeye başladım. Ve daha sonra artık hani böyle biraz daha yakın dostlarıma bunu paylaşıyordum ki <laughs> bana garip bakmasınlar.
Sonra herkes bildi.
Fakat şu anda rahatladım. Çünkü artık birçok üniversitede, Avrupa'da, Amerika'da bu işi ciddi bir şekilde araştırıyorlar. Bu, bunun bilimi var, sinestezi. Yani birçok insan bazı şeyleri sizin için alakasız gelen başka şeylerle ama onlar için alakalı. Mesela bir rakamın rengi olabilir, bir e, haftanın gününün kokusu olabilir vesaire. Böyle birleşik duyular bilimi bu.
Yani e, peki birleşik duyulardan bahsederken renk ve dedik nota. Yani ses ve aslında e, görsellik.
Evet. Evet. Ses ve renk. Evet.
Başka bir e, kendinize keşfettiğiniz bir yönünüz var mı bu anlamda?
Yok, böyle bir şey yok. Yani tek yani sinestezinin bu yönünü e, Hissedebiliyorum. Belki vardır ama benim için belki o kadar doğaldır ki tahmin edemiyorum başkalarında olmamasını.
Evet.
Belki öyle bir şey var.
E, peki e, doğanın e, tüm sesleri notaya dökülebilir.
Tabii.
E, bunu e, hani biz enstrüman olarak biliyoruz zaten, işte kuş cıvıl- cıvıltısını, işte ağacın hışırtısını, bunların hepsinin müziği, bu hani e, yine sizin hayal gücünüzle mi
Evet, onları şarkıyı söylediğini düşünüyorum.
Yok, hayal gücü değil bu.
ilgili bir şey?
Hayır, hayır. Bu çok net bir şey. Her bir sesin bir frekansı var. Her bir frekansı siz notaya uyarlayabilirsiniz. Bazı kişiler onu bilir, bazıları bilmez. Yani duyar ya da duymaz, o kadar.
Şeyden bilginiz var mı? Bu tarz e, doğa seslerini telkin e, müzikleri aracılığıyla kul- kullanıldığını biliyorum. Hı hı.
Evet, var öyle bir şey.
Daha böyle mesela bazı sesler e, insanda sakinlik, hani
Evet.
Bazıları öfke belki, bazıları hüzün.
öfke, telkin. Ben onları dinledim E, ve gerçekten insanda böyle bir şey var. Hani denir ya Türk müziği içinde e,
Rahatlama, uyan.
Evet, evet.
işte şifa müzikleri diye.
Kesinlikle tabii ki.
E, müzisyenler de ona göre e, yani müzik de kendi içinde ona göre ayrılıyor. Ama e, doğa müziği dediğiniz zaman hani sanki biraz böyle e, imkansızmış gibi. Tabii ki biz onu duyu- duysal olarak enstrümantal şeklinde değil de biz çok hani somut gördüğümüz için her şeyi, müziği çok soyut olarak algıladığımızdan o yüzden de çok şaşırtıyor bizi aslında, dediğiniz gibi var olan bir şey.
Doğru, doğru. Evet, yani frekans anlamında bakarsanız hepsinin ortak bir paydası var. Ve bazı insanlar, bazı müzisyenler o doğal ve sizin için aslında çok soyut olan şeyleri, somut aslında ama soyut şeyler, onlar nota olabiliyor.
Şey çok ilginç. Bu sizin söylediğinizde aslında çok destekleyen bir şey. Beethoven sağır olduğu zaman beste yapmıştı ve en iyi senfonisini o zaman yapmıştı.
Tabii ki. Tabii, tabii. Dokuzuncu senfonisi.
dokuzuncu senfoni. Demek ki onun da bir ses algısı, sessizliğinin sesini de duymuş olabilir, değil mi?
Bu şöyle bir şey, mutlak kulak, mutlak kulak bende de var. Yani bir şey duymak için, evet tabii tabii.
Yani Beethoven'da da vardı.
Yani bu yüzde kaç oluyor? Yüzde yüz kişiden üçünde oluyor ya da olmuyor gibi bir, yani müzisyenlerden bahsediyorum.
Evet, çok az bir rakam değil mi?
Bu be, beyinde özel bir bölge biraz daha farklı gelişmiş oluyor. Onu incelediler. Mesela müzikle ilgili bölüm böyleyse herkeste, bütün müzisyenlerde işte e, daha biraz büyük oluyor mutlak kulak özelliği olan kişilerde. Bu doğuştan olan bir şey. Bununla övünecek bir şey de yok. Fiziksel olarak seni bu dünyaya gönderdikleri zaman al sana dediler.
Evet.
O kadar yani hiç böyle özel geliştirilmiş de bir şey değil.
Az önce e, ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Ha, zaten uzayda ses var, onu biliyoruz ama sessizliğin de bir sesi olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Kesinlikle evet. Böyle bir e, kavram da var.
Mesela o, o kavramda bizim duyduğumuz Böyle cızırtılı bir sestir. Hani o zzzz diye gelir kulağa. Çok sessiz olduğu zaman. Öyle midir sizde de?
Bence onun bir yan, yankılanması bu. Evet, dediğiniz şey o. Bir altyapı var bütün evrende sürekli.
Evet, sürekli ses var zaten. Uzayda da ses var.
Sürekli var. Evet, bu hani ses olarak adlandıramadığımız ama sessizlik de diyemediğimiz bir şeydir o.
Evet. Aslında hiçbir zaman sessizlik
Aslında sessizlik yok.
Yok, aslında yok.
diye bir şey yok.
Ve ben bunu çok küçükken fark ettim. İlk fark ettiğim şey ve kendim için sanki bir önemli bir sırra erişmiş gibi bir halim vardı. Çünkü anlıyordum ki birileri konuşuyor ses, işte ben tuşlara basıyorum ses ama herkes gittiği zaman odamdan ben tek başımayken ve hiçbir ses yokken yine ses. Ama başka türlü bir şey.
Yine, yine ses var. Evet.
Ve ben onu başka sesler varken duyamıyorum. Ve ben bunu biraz da manevi bir şekilde de algıladım kendim için. Yani başka bir şey var. Bu görünenin dokunabileceğinin dışında
Arkasında.
Dışında.
başka bir şey var ve o
Gizli bir sır.
Metafizik bir şey belki.
hep var. Evet.
Aslında sır var. Hı hı.
Aslında öyle. Evet.
Bir sır var. Ee, şimdi Türkiye'deki konserlerinize oldukça yani seviliyor, beğeniliyor e, ve e, orada işte sizi sevenler, izleyenler de çok fazla, çoğunlukla. Normalde hep Türk, Türkiye kendisi için şöyle düşünür yani. E, işte klasik müzik e, seven bir toplum olmadığımız kanısı sürekli vardır bizde. E, ama bu sizin konserlerinizde biraz daha e, şey ne derler, bunu biraz yalanlıyor gibi bir durum söz konusu. Ben acaba şunu merak ediyorum, bu klasik müziğe olan ilgi nedeniyle mi ya da ilgisizlik nedeniyle mi böyle, yoksa bu size karşı bir ilgi mi Türkiye'deki e, konserlerinizde bu kadar yoğun ilginin olmasının sebebi?
Sanatçıya mı bağlı?
Ben de açıkçası bilmiyorum. Sadece teşekkür ediyorum, şükrediyorum ki iyi ki öyle. Çünkü tabii ki böyle bir güzel ve gönülden gönüle akan bir enerji paylaşımı çok güzel bir şey. Ben e, konserlerimde belki şunu yapmıyorum. Genellikle klasik müzik konserlerinde bir format var. E, o formatın dışına çıkıyorum, konuşuyorum, anlatıyorum. Şu anda zaten birçok klasik müzik e, müzisyeni bunu da yapmaya başladı. Yani o açıklamalı konserler, normalde klasik müzikte bu yapılmıyor.
Çok mesafe oluyor değil mi seyirciyle?
Bu evet mesafe oluyor. Yani sanki burası başka bir alem, sahne, bir de seyircilerin oturduğu yer böyle biraz da aşağıda dışlanmış gibi, biz oraya erişemeyiz.
Aşağıdadır.
Halbuki öyle değil. Biz beraber orada bir şey paylaşıyoruz ve bu sinerjiden doğan bir şey. Ben belli bir insan grubuna bir eser çalıyorum.
Başka bir insan grubuna ayrı bir eser çalıyorum. Orada ben de de değişmiş oluyorum. O insanların o müziğe, benim parmaklarıma bakışlarıyla, duygu ve düşünceleriyle kattıkları o kadar çok şey var ki bazen hissediyorsunuz, yani salonda mesela bir kişi ağlıyor, sen onu duymuyorsun ama hissediyorsun. Baktığın zaman görebilirsin onu orada. Karanlıkta olsa o pırıltılı gözleri. Yani orada muazzam bir iletişim oluyor. Ben konserlere öyle bakıyorum. Birçok konserde diyorum ki zaten konserde değilsiniz. Farz edin ki benim evime geldiniz.
Aa, çok güzel.
Yani öyle.
Ee, bence belki de sırrı bu konserlerinizin dolup taşmasının. Ee, Türk sanat müziği ile ilişkili bir hani repertuarınız var mı? Şu anlamda yani ilgi alanı olarak Türk müziğini dinledikten sonra böyle ezberlediğiniz parçalar, şarkılar oldu mu?
Türk sanat müziği benim için şu anda en uzak kaldığım bir e, dal. Neden? Çünkü e, şöyle bir şey var. Orada söz çok önemli. Yani türkülerde de ilahilerde de söz var. Fakat oradaki müzik yapısı gereği heceler çok fazla uzatılıyor ve ben sonradan Türkçe öğrendiğim için yani diğerlerini biraz daha net algıladım.
Evet.
Hani pop müzik, rock müzik, işte ilahi ya da türkü, orada biraz daha net, uzatmalar az. Ama o Türk sanat müziğinde böyle bir hece başlıyor ve bitmiyor. E o hece hangi kelimenin? Mümkün değildi benim onu ya, yakalamam. O yüzden ben, ay bir dakika ben bunu şimdi anlamıyorum. O dursun bir yerde.
Yoru, yoru, yoruyor değil mi? Hı.
E, yorduğu için değil, ben onu anlayamadığım için. Yani birkaç parça var, arkadaşlarım söylüyor mesela ve anlatıyor. Çünkü hala yakalayamıyorum. İlla plaktan falan yakalayamama durumu değil. Ve de birçok mesela eski sözcükleri var kullanılan, işte Osmanlı'dan vesaire, onları da bilmeyebilirim.
Doğru. Doğru, doğru. Farsça.
Ben istiyorum ki bir müzik eseri algıladığım zaman madem söz orada ön plandaysa öyle algılayayım. Ama o, o <laughs> ona sıra gelmedi daha.
Peki.